Ben bağcık çözüm çamur oldu.
Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Dağlar yollarda, yoncalar bizde. Saydıklarım damlar değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eriyince pınar olur. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri, sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, değildir kerpiç. O kirli kabukta o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz, bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın, yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri, gönül perdeleri sökülsün de gör. Gönül perdeleri sökülsün de gör.
Sayın Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürlerim, protokolün değerli üyeleri, kıymetli velilerimiz ve göz bebeğimiz öğrencilerimiz. Bafra Anadolu İmam Hatip Lisesi Gençlik Korosu olarak hazırladığımız Şiir ve Türk Halk Müziği dinleti programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi alkışlarınızla Gençlik Koromuzu ve öğretmenlerimizi sahneye davet ediyorum.
Açılışımızda öğrencilerimizden Ömer Ak, Abdurrahim Karakoç'un Anadolu Sevgisi adlı şiirini seslendirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Programımız birbirinden güzel şiir ve türkülerden oluşmaktadır. Eserlerimize geçmeden önce konuşmalarını yapması için okul müdürümüz Sayın Recai Oruç Bey'i sahneye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürü arkadaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer velilerimiz. Okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu şiir dinletisi ve türkü programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızda öğrencilerimizden şiirler ve türküler dinleyeceğiz. Şiir duygu demektir. Anlatmaktır, anlamaktır. Şiirler hissetmektir, paylaşmaktır. Hayat bir şiirdir. Türküler milli kültürümüzün, değerlerimizin, örf adetlerimizin bize yansıtmasıdır, yansımasıdır. Şiir ve türkülerimizden oluşan bu programımızda sizlere güzel vakit geçireceğinize inanıyorum ve programımızda sizleri baş başa bırakıyorum. Programda emeği geçen Ömer Çağlayan öğretmenimize, Erkan Dönmez öğretmenimize, Zülfikar Semiz öğretmenimize, Ümit Karlı öğretmenimize ve Hasan Ali Kurt öğretmenimize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi programlar diliyorum.
Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Belediye Başkanımız Hamit Kılıç'ı selamlama konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, çok değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, çok değerli okul müdürlerimiz, çok değerli hocalarımız, değerli velilerimiz, çok değerli gençler, arkadan el sallıyor.
Evet. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Çok güzel bir görüntü var. Yukarısı da dolu maşallah. Yani salon tıka tıka dolu diyebiliriz. Çok değerli müdürüm, iyi hazırlanmışsınız gerçekten. Çok güzel bir çalışma. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Her zaman yanınızdayız. Okullarımızın yaptığı tüm faaliyetleri bir şekilde destekliyoruz. Hangi alanda olursa olsun, kültürel, sosyal alanlarda yapılan faaliyetler, fiziki çalışmalarda her zaman yanınızdayız. Bunu bilmenizi istiyorum özellikle. Sadece bir selamlama konuşması yapmak istedim. Sözümü çok uzatmak istemiyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar emeği geçen tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hazırlık ve organizasyon olmuş. Tekrar hayırlı günler diliyorum.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Mevlana'nın 749. Vuslat Yıl Dönümü dolayısıyla bu akşam saat 19'da Bafra Belediyesi Kültür Merkezimizde Tasavvuf Müziği Konseri, Hüzzam Mevlevi Ayini Şerifi ve Sema Töreni programına teşriflerinizden onur duyarım. Belediye Başkanımız Hamit Kılıç. Emrahım, dinledin benim sözlerim, muhabbetin can evimde gizlerim. Ne duruyorsun, ağlasana gözlerim, bir daha yarini görebilmezsin. Öğrencilerimizden Ardacan Bekgöz güzel bir türkümüzle sizlerle olacak. El çek tabip sinem üstünden.
El çek tabip el çek sinem üstünden. El çek tabip el çek sinem üstünden. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Dertliyim Sen benim derdimi bile bilmezsin. Sen benim derdimi bile bilmezsin. Dertliyim. Yarem yürektendir, yoktur ilacın. Yarem yürektendir, yoktur ilacın. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Dertliyim. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Dertliyim var. Yüzün güleçtir, içerin hain. Yüzün güleçtir, içerin hain. Çeken bilir bu sevdanın yayın. Çeken bilir bu sevdanın yayın. Dertliyim. Çeken bilir bu sevdanın yayın. Çeken bilir bu sevdanın yayın. Dertliyim var.
Yıktın viran ettin ömrüm sarayı, yıktın viran ettin ömrüm sarayı. Sen onun bir taşın örebilmezsin, sen onun bir taşın örebilmezsin. Dertliyim. Sen onun bir taşın örebilmezsin, sen onun bir taşın örebilmezsin. Dertliyim.
Peş peşe iki esere hayat verecek Emirhan. Bahçanın Haramıyım ve Sen Benden Gittin Gideli. Ve Akif Uçar arkadaşımız da Necip Fazıl Kısakürek'in Ayrılık Vakti şiiriyle Emirhan'a eşlik edecek. Alkışlarınızla.
Bahçanın harımıyım, ben seni alır mıyım? Sen ettiğinden utan, ben yarsız kalır mıyım? Sen ettiğinden utan, ben yarsız kalır mıyım?
Bahçede erik dalı, dibinde buldum yari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Bahçede erik olur, dibinde görküm olur. Ben yarimi kaybettim, arasam ayıp. Ben yarimi kaybettim, arasam ayıp olur. Ben yarimi kaybettim, arasam ayıp olur. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.
Tenim ki solmuş tenime, sen benden gittin gideli. Düştüm dalından, öyle şimdi kendime. Düştüm dalından. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı gideli.